Allah tuttuğunuz altın etsin. Bir evde bıraktılar gittiler bizi.
Hepsi iyi. Sıkıntı yok hemen.
Şu da yazdı.
Güzel bir iki kişi olan yerde iki tane mi oldu?
Hı hı.
Hiçbir şikayetimiz yok. Niye şikayet edelim?
Allah razı olsun.
Çok sağ olun. Allah kesenize bereket versin. Hem de tamları tabak tabak.
Sağ olasın.
Sen bu kadar insan idare ediyorsun.
Allah razı olsun. Sağ ol.
Daha ne istiyoruz biz?
Sağ ol. Allah razı olsun.
İyi, senin gibi tatlı yemekleri.
Allah razı olsun.
Bir kişi var. Bir amca var. Sana gelmiş demiş ya.
Allah kabul etsin. Afiyet olsun. Afiyet olsun. Çoluk çocuk var mı?
Benim mi?
Evet.
Hiç yok. Kimsem yok. Hiç.
Biz varız teyze, biz varız işte. Biz varız ya. Biz varız işte.
Allah razı olsun. Bir değil bin kere.
Cümlemizden teyze, cümlemizden.
Böyle işte.
Burada mı oturuyorsun?
Evet, evet.
Geçsene Ahmet Bey. Abi geçin ya.
Gelin bakın.
Gir gir gir.
Gelin. Allah razı olsun. Bir değil bin kere.
Ekmeğin var mı ekmeğin?
Ekmeğim var.
Var mı?
Ha.
Tamam. Tamam oraya koyalım abi masanın üstüne.
Geç geç. Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldin.
Hacı dayı nasılsın? Ben geldim bu sefer.
İyi misin? İyi misin?
Ne var ne yok?
Güzel oldu ya.
Allah iyilik versin al.
Sağ ol, iyi.
Oldu Allah'a şükür. Arkadaşlar geldi de şöyle bir bakalım dedik hep.
İyi etmişsin.
Tamam, memnun musun? Biraz
Ya iyi, iyi abi, ne diyorum, Allah razı olsun, ne diyeceğim.
iyi iyi. Biraz iyi. Tamam.
İyi, iyi.
Biri şey vermiş, helva vermiş. Helva koyduk.
Oldu, oldu abi.
Tamam.
Tamam abi.
Oldu.
Allah oldu, Allah razı olsun oldu.
Oldu. Hadi. Hayırlı Ramazanlar. Kolay gelsin.
Sağ ol, Allah razı olsun, hayırlı Ramazanlar.
Hadi görüşürüz. Hadi. Kolay gelsin.
Hakkı burada kaç kişi vardı?
Selamünaleyküm.
Hayırlı hoş geldin.
Hoş bulduk. Hadi afiyet olsun.
Sağ olasın.
Allah kabul etsin. Nasıl, memnun musun? Değil mi? Allah iyilik versin.
Mahalleleri gezerek fondan isimli alındı, muhtarlardan isimli alındı. Tek tek bizzat biz kendimiz gezerek fakir insanlar tespit edildi. Ondan sonra işte yemek fabrikasıyla protokol imzalandı. Verilen adreslere yemekler bırakılmaya başlandı. Yaklaşık 3 yılı bitirdik. Biz de 2 yılı bitirdik. 3. yılımızı bitirdik. 4. yıla giriyoruz. İşte bu Tosya'daki hayırseverlerin yardımıyla olan bir şey. Paralar toplanıyor makbuz karşılığında. Yemek fabrikasına fatura karşılığında veriliyor. Bu toplanan paralar hiçbir yere harcanmıyor başka. Sadece yapılan yardım, yemek yardımına veriliyor. Çoğu bu insanlar çoluğu çocuğu olmayan yaşlı, bakıma muhtaç insanlar. Bu hizmet sürekli bu şekilde devam etsin diye arzuluyoruz. Vatandaşlarımızın desteğini bekliyoruz.